Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız biliyorum. Beni göremiyorsunuz. Sorun var. Haydi oynayalım. Yeni güncelleme geldi. Noel güncellemesi. Yılbaşı. Ba ba bazı hatler değişti. Noel Baba oldu. Lan.
Bak aynısını yaptım.
Lan oğlum delirdi. Lan oğlum. Bu ne lan?
Kolay değil bu. Ben aynısını çizdim.
Lan ne oluyor? Bug'a girdi.
Zebra bak, gözü görünmüyor.
Lan ne oluyor?
Gözü görünmüyor.
Bir de arkadaşlar yeni klavye, mouse ve kulaklık aldık. Kulaklıkla konuşuyorum. Evet, oyuna başladık. Ofis. Hadi be, laboratuvar nerede? Işığı açmak için kendimi feda edeceğim. Aa, hiçbir şey olmadı. Bir şey oldu. O da çok kötü. Açtım kapıyı. Burası da kapanmış. Lan ne oluyor? Ha. Neden ya? Öldüm. Öldüm ya. Çok kötü oldu.
Çok kötü ya.
Turuncu beni öldürdü. Onu da öldürdü. Ah be. Kaç kişi kaldı ki? Oyunda kaç kişi kaldı? Aha, ninja gücü.
Burası hiç kullanılmıyor nedense. Among Us çok popüler bir oyun. Bu zamanlar YouTube'da en popüler oyun oldu. Neden bilemiyorum. iki bin on sekizde yayınlanmış bir oyun. Çok eski. Evet. Among Us K. Beni öldüren kişi. Onu öldürürler inşallah. Bu arada bayağı video gelmiyordu. Bu video yayında. Geliyor. Bir de yeni intromuz hayırlı olsun arkadaşlar. Yes. Öldün çık. Öldün çık. Çok açıktaydı. Çok kişi öldürmenin zararları bu işte. Yok. Lan. Mavi güvenilir mesela. Bugün bir impostor olsak bu arada yeni skinler geldi. Bu bir de bu. Başka bu. Neydi ya, Şaban'da vardı. Tez başıma. Tez. Tez. Böyle kalsın. Ben çıkıyorum hadi bebe. Mateo. Hadi hadi. Astronotlar hadi. Astronotun gücünü gösterelim impostorlara. Hadi lütfen impostor. Hiç impostor olamıyorum. Boiler room. Hayır. Hayır. Hayır, çabuk gitmeliyiz hadi. Çabuk gitmeliyiz. O hallettiler, tamam. Arkadaşlar bu arada bir burada bir crewmate daha var. İki kişi öldürmüş.
Kim arkadaşlar? Ben skip geçiyorum ya. Skip. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmındaki linkte bu BlueStacks Among Us'ı indirebilirsiniz. Veririm. Oradan istediğiniz yere indirebilirsiniz telefondaysanız. Telefonda indirebilirsiniz. Ama bilgisayar daha kullanışlı. Zaten telefonda Play Store var ya. Zaten var. Bak yanımda geziyorsun. Fark etmedim sanma. Şu ne? Lan ne hızlı. Lan oğlum. Tamam. Şimdi Boiler Room'a gideceğim arkadaşlar. Orada görev var. Lan çok az görev yapmışız lan. Bak şurada bir şey diyor. Bir durun ya. Bir durun ya. Skip.
Öf. What? Lan oğlum. <clears throat> Çıkınca oyun kazanmış zannediyorsanız yanılıyorsunuz. altı kişiyle oyun mu oynayacağız yani? altı kişi ne oğlum? Hadi imposter diyelim. Kesin burada bence kahverengi. Kahverengi? Ha burada. Among olacak bence. Among sensin. Brown. O değilse ne olsun? Orada çünkü görev yok ki. Hmm. Aa, red. Hemen evet dedin. No no no. Tabii ki de arkadaşlar, çünkü Among öldü ve Brown diyor. Bu da olabilir, bilmiyorum. Hadi. Evet, impostermış. Bunu da kazandık. E her şeyi kazanıyoruz abi. Ne olacak lan kazanınca? Bir oyun daha oynarız biter. Bir oyundan azı ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.